Bismillahirrahmanirrahim. Zehir zıkkım. Zehir var tatlıda.
Duydunuz mu? Gördünüz mü? Zehir! Nasıl oldu bu? Ne oldu, dilinizi mi yuttunuz? Kim bu hain?
Bizim mutfaktan tertemiz çıktı has odabaşım. Çeşnigarlar tadıyor, tabakta her şey gözümün önünde oluyor. Allah şahidimizdir.
Kim aldı getirdi tepsiyi buraya?
Bizden çıkınca biz bilmeyiz ki.
Recep almış haremdeki kızlardan birine teslim etmiş.
Hangi kız Sümbül Ağa, hangi kız?
Bu akşam Hasibe'ye teslim etmişler. O da altın yoldan geçmiş, sizin nöbetçilerden birine vermiş tepsiyi.
Nerede Hasibe? Gidin getirin bana onu.
Validem aldım cevabını. Bak İbrahim ne dedi? Tabakta zehir varmış. Senin dediğin gibi süt kesilmiş, tatlı ekşimiş değil mesele. Mesele benim sarayımda zehir benim soframa kadar girmiş.
Çok şükür Rabbim aslanımı korumuş.
Hürrem'in, sultanımın karnındaki şehzademin canına kastedildi. Her kimse canını istiyorum o hainin.
Hasibe zavallı bir kız. O kim? Hürrem'i zehirlemek kim?
Mutlak bir işbirliği ettiği vardır. Gökten düşme diye bu zehir. Hayırdır Gülşah? Ne işin var akşam vakti buralarda?
Sultanımın başı tutmuştu da biraz kekik yağı alayım diye.
Sen git, ben yollatırım Mahidevran Sultanıma.
Yalnız bırakma sultanını. Dolanma buralarda bu gece.
Tamam efendim. Allah rahatlık versin.
Daye Hatun. Hürrem nasıl? Haber var mı?
Uğraşamam şimdi seninle. Hasibe nerede?
Görmedik, yok.
Ne demek görmedik? Bilen yok mu?
En son dün gece taşlıkta gördük. Neden arıyorsunuz?
Ya sabır, sana ne? Yat aşağı! Kandilinizi söndürün uyuyun.
Buyur Hatice Sultanım.
Duramadım odamda. Dar geldi her yer. Duydun mu Hürrem Hatun başına geleni? Hastaymış.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Sormayacak mısın ne olmuş diye?
Bana ne sultanım? O Rus köleden başka derdim mi yok?
Zehirlenmiş. Ya ölürse?
Takdiri ilahi, ne yapalım?
Sultanım.
Gel Gülşah. Ne oldu, rengin atmış. Kötü haber mi getirdin?
Yok. Kekik yağını bulamadım. Sultanımın başı ağrıyor da.
Ha. Öyle mi, geçmiş olsun.
İyiyim, iyiyim. Kafirin kokladım, iyi geldi.
Her yere baktık Daye Hatun. Hiç kimse de görmemiş. Bir tek çamaşırhane kaldı.
Siz bakın. Ben yoruldum.
Allah'ım nerede bu Hasibe?
Sümbül Ağa sen de benimle gel. Orası karanlık oluyor.
İyi hadi. Çabuk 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 çabuk.
Sen delirdin mi? Nasıl yaparsın?
Sizin için yaptım sultanım. Yoksa her şeyi itiraf edecekti. Siz de ben de mahvolacaktık. Kendini asmış yani. Kurtulduk.
Sen kendinle mi mukayese ediyorsun beni? Yalan yanlış bir iş yaptın, eline yüzüne bulaştırdın. Bu suçun cezasını sen çekeceksin. Ben Haseki Sultanım. Bunu o küçük kafandan çıkarma.
Sultanım, ben mi istedim böyle olsun?
Sen istedin. Hürrem'i sen öldürmek istedin.
Nasıl bilirsin Hasibe'yi?
İşinde gücünde terbiyeli bilirim.
Atın bunların hepsini zindana. Muhafızları, mutfaktakileri herkese alın götürün. O tatlıdan hünkârımız da yeseydi nice olacaktı halimiz. Kaç kişinin ağzına değip buraya kadar geliyor. Siz muhafızlar, çeşnigerler ne işe yararsınız? Her kim bu onulmaz hatayı yaptı, bedelini canıyla ödeyecek.
Has odabaşım.
Şeker Ağa sen yürü mutfağına.
Bulduk. Has odabaşım bulduk. Yalnız bir şey vuku bulmuştu.
Ne olmuş Sümbül Ağa, söyle, geveleme lafı.
Asmış kendini çamaşırlıkta. Cezasını kendi vermiş. Has odabaşım.
Başına geleceklerden korkmuş zar. Öyle sallanıyordu çarşafın ucunda.
Yok mu bunun bir yakını? Mutlaka bir arkadaşı vardır. Bulun getirin onu bana.
Öyle ortalıkta olan bir cariye değildi. İşinde, gücünde...
Daye Hatun, bana anlatma. Sen ki bu haremin en kıdemli yöneticisisin. Bana git getir. Anlamam.
Hasibe'yi bulmadan Gülşah'ı gördüm. Öyle korkmuş, öyle telaşlı bir hali vardı ki.
Ne demek istiyorsun?
Gülşah'ı gördük ama Haseki Sultan için ilaç arıyordu. Değil mi Sümbül Ağa? Telaşı ondan yani.
Öyle mi? Git bana Gülşah'ı getir. Haydi!
Yeter artık ağlama, sinirlerimi bozma.
Sultanım bağışlayın. Gece vakti size rahatsızlık verdim. Has odabaşı İbrahim Ağa Gülşah'ı çağırıyor. Eğer izin verirseniz.
Neden çağırıyormuş?
Vallahi bilmiyorum. Hemen gelsin dedi.
Gidebilirsin Gülşah.
Gel şöyle Gülşah. Daye Hatun bizi yalnız bırak.
Al. Ağlama Gülşah. Ağlama. Korkma. Anlat hadi.
Ne anlatayım efendim? Ben bir şey bilmiyorum ki. Neden geldim huzurunuza?
Gülşah. Ben seni tam Manisa Sarayı'ndan beri tanırım bilirsin. Benimle böyle konuşma. Bana yalan söyleme.
Haşa efendim. Ne haddime. Ben size nasıl yalan söylerim?
Şimdi anlatacaksın bana ama doğruyu söyleyeceksin.
Benim bir günahım yok. Her şeyi Mahidevran Sultanım istedi. Zehri o verdi bana. Ben de hemşerim Hasibe'yi buldum. O da mutfaktan çıkınca koydu.
Sus! Tamam sus, kes! Sultanın adını ağzına almayacaksın. Anladın mı beni? Anladın mı? Ölene kadar da kapatacaksın çeneni. Hasibe kendini asmış. Ne malum senin yapmadığın?
Sultanım için. Vallahi billahi onun iyiliği için.
Sana kapa çeneni dedim. Sus! Sus! Anladın mı? Sus. Alın götürün şunu. O bulduğunuzu da yaygaraya mahal vermeden kaldırın ortalıktan.
Şükürler olsun Hürrem kurtuldu Pargalı. Hekimbaşı sabaha bir şey kalmaz dedi.
Geçmiş olsun hünkârım.
Ben meğer çok sevmişim bu hatunu İbrahim. Aklım gitti geldi onu öyle çırpınırken görünce. Sen ne yaptın? Buldun mu haini?
İhmali olan herkesi sorguladım hünkârım. Kabahati ihmali olanlar sabah ezanını son kez duyacak. Zehri koyan cariye de cezasını kendi vermiş. Asmış kendini.
Böylece ona bu görevi kimin verdiğini itiraf edemez. Sen korusan da saklasan da ben bu zehri kimin koydurduğunu biliyorum İbrahim. Hainlik eden uzağımda değil.
Hepimiz ölmüşüz. Kafirler basmış sarayı.
Korkma Mustafa'm. Rüya gördün geçti. Baban da ben de seni yalnız bırakır mıyız hiç? Savaş bitti. Hünkârımız bize zaferler kazanıp sağ salim geri döndü. Kafirleri yendi. Aslanım benim. Bak. Ailemiz bir arada. Ben yanındayım. Hadi uyu benim aslan oğlum. Rüyanda mesut ailemizi gör.
Has odabaşı herkesi toplayıp bu iş nasıl oldu diye tek tek sordu. Hasibe bu hainliği nasıl yaptı anlamış diyelim sultanım. Gülşah'ı da sorguya çekti.
Gülşah ne bilsin ki? Neyse daye. İbrahim ne diyorsa yapın. Yardımcı olun. Bu felaket duyulmadan hallolmalı. Her tedbiri alın. Aslanım gene mi fenalaştı Hürrem yoksa?
Durdur şu hatunu. Sen durdurmazsan ben durdurmasını bilirim.
Kimi durduruyorum aslanım anlamadım.
Hasekini zapt et. Oğlunun sofrasına zehir koyan kadından, şehzademin anasından bahsediyorum valide. Bu sondur validem. Bu son. Daha tahammül etmem bilesin.
İbrahim neden çağırmış, ne dedi?
Hiç bazı sualler sordu. Hasibe'yi tanır mısın diye. Hasibe'nin ölüsünü bulmuşlar. Yakınları kimdir diye sorup soruşturuyorlar. Ben de hemşerisiyim dedim ama çok fazla irtibatım olmaz. Ben hep Hasekim'in yanındayım dedim.
Hürrem'in vaziyeti nasıl, hala ağır mı?
Çok kötüymüş. Sabaha çıkmaz diyorlar.
Yarın hayırlı bir güne uyanacağız inşallah. Hayırlı bir gün olacak, hissiyatım öyle. Gülşah, bütün belalar defediliyor.
Evet sultanım.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun sultanım. Has odabaşı İbrahim Ağa sizinle hemen görüşmek ister. Mühim bir konu vardı.
Öyle mi? Bekleyin dışarıda, hemen geliyorum. İbrahim hayırlı haber için çağırıyor. Allah'ım çok şükür dualarımı kabul ettin. Gülşah sevin. Hepimiz kurtulduk. Şuradan başımın örtüsünü ver. Beklemesin İbrahim.